Kuki bütün sakarlıklarından karşınızda. Kuki Minecraft'ta uzaylı olarak çok şey yaşadı. Ve her türlü maceraya da atıldı. Ve bugün size Cookie'nin bütün sakarlıklarını göstereceğiz. Ve göstermeden önce umarım videomuza da like atarsınızdır. Like atan kişiler bizden biri olabilir. Ve şimdi videomuza geçebiliriz. Kuki Minecraft'ta 1. Kuki her gördüğü şeyde meraklıydı. Ve bu Minecraft'taki yapıda bile meraklıydı yani. Ve onun için girmeliydi de tabii ki de. Evet, bol bol meşalesi vardı. Ama burası zaten aydınlıktı. Ve gördüğünüz gibi Kuki şu anda oyun oynuyor. Eğlence mi peki oyun? Kuki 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 Kuki. Anlaşılan pek eğlenmiyor gibi. Pekala Kuki. Peki bu sandık burada ne arıyor? Sence içine bakmalı mısın? Kuki. Kuki. İstiyorsan bir kere daha dene. Kuki. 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 Kuki Kuki Kuki. Kuki. Neredeyse olacaktı. Tekrar denesene. Kuki. Kuki. Peki. O sarmaşıkları kaldır. Bir bak içine. Ha, Kuki. Evet, yok. Artık sandığını alabilirsin sanırım. Değil mi? Dur bir dakika. Sen ne yapıyorsun? Kuki. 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 Kuki, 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 Kuki. Kuki. Bence bunu yapmasan daha iyiydi Kuki. Yoksa neyse, sen bilirsin Kuki. Ama yapmaman daha iyi olacaktı. Kuki. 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 Kuki.
Cookie çürük etlerden pek anlamaz. Yeter ki et olsun der ve yemeye çalışır. Yiyince de zehirlenir tabii ki de. Ve zehirlenince de bayılır. Cookie. Cookie Cookie Minecraft'ta 2. Cookie ormanda yaşamış birisidir. Yani çiçeği koklayarak evini bulabilir. Cookie. Cookie, senin evin burası mı? Cookie, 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 Cookie. Pekala, tamam. Öyle olsun. Cookie Minecraft'ta 3. Cookie Ender incilerine bayılır. Ender incilerine ışınlanmaya bayılır. Ama tabii ki de bunun sonunda hasar yiyeceğini de bilmiyordu tabii ki de. Hasar yiyip gideceğini bilmiyordu. Cookie. Cookie çok şanslıdır. Ve o kadar şanslıdır ki bir yumurtadan tavuk çıkartabilir. Ve o tavuğu taklit ediyor şu anda. Tavuğu taklit etmeye bayılır çünkü Cookie. Cookie. Cookie, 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 Cookie. Minecraft'ta 4. Cookie. Yok, 5'ti sanırım ya. Cookie Minecraft'ta 5. Cookie her zaman Cookie'ce konuşur. Yani Cookie diyerek konuşur. Cookie, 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 Cookie. Cookie, Cookie. Minecraft'ta 6. Cookie her zaman emojice konuşur. Yani emojilerle konuşur. Tabii ki de emoji dilinde de kimse anlamıyor onun dilini. Onun dilini maalesef kimse anlamıyor. Ve bu yüzden de çok sinirli. Cookie, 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 Cookie. Cookie Minecraft'ta 7. Cookie'ye her gün tatildir. Cookie Minecraft'ta 9. Cookie her zaman herkesi güldürmeyi başarır. Cookie. Cookie, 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 Cookie.
Kuki Minecraft'ta 10 ve bu sonuncusu. Kuki her zaman her evcil hayvanı olunca ismini her zaman Kuki koyar. Çünkü bütün hayvanlarda da bir Kuki yüreği olduğu içindir bu. Kuki Kuki Kuki. Kuki Kuki Kuki. Kuki Kuki Kuki. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmazsınız sevgilim arkadaşlar. Bildirim açınca videomdan daha zarar alabiliyor. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.